Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yorum atanların kanallarına bakacağız. Artı olarak kötü yorum atanların kanallarına bakıp onların yorumladığı gibi biz de onları yorumlayacağız. Tabi bulursak tabi. Şu an tamamen doğaçlama gideceğiz. Yani doğaçlama bir video olacak kısaca söyleyeyim. Ama yorum atanların kanallarına bakacağız dedim ve devam edelim. O zaman ilk önce inceleme için bekletiler. Bu arada yakında belki bak belki anan kalır demiş biri. Hocam merak ettim. Bunun bir kanalına bakalım. Yani şunun bir kanalına bakalım. Şunun bir kanalına bakalım. Tamam abi. Bu şey neydi? Şu açıklama yapan bir insan yorumunu ciddiye almamak lazım diyelim. Hadi görüşürüz kardeşim. Bir daha da yorum atamazsın kanalda o zaman diyelim. Yani hocam. <laughs> Abi benim videolara bakar mısın demiş. Tabii kardeşim bakmam mı? Hem de nasıl bakarım? <coughs> Hocam kim ne yapıyormuş? Ya bakıyorum. İlk önce şöyle en popüler videona bakacağım. Neden mi Mesut Özil? Abi bu videoyu şey yapmayın. Biri sponsorlu video, birisini gerçekten yapmaya çalışıyorlar. Etmeyin etmeyin ya. Her yerde onu görüyorum. Sü. Mizahtan anlayan 5 kişi. 2 Şubat 1 2022. Hocam sen şeyi bırakıp yan videolara geçmişsin. Bak eğer short'tan başlayıp yan videolara geçersen tutmaz. Yani çok yüksek bir kitlen olması lazım. Ancak o da çok nadirdir. Haberin olsun. Tavsiyemdir. Çünkü diğer türlü tutması gerçekten çok zor. Yani yan videoya geçmek zaten anlaşılıyor izlenmelerden. Çok zor. Yan videolara geçip short'tan yan videolara geçince tutması. Dost acı söyler, birbirlerinden birebirlerin çok zayıf. Bakalım. Yok bu arada kötü yorum yazmamış. O yüzden sadece kanalına bakacağım. Yok şey yok. Helal olsun. Bu arada eleştirel yorumun en güzel şekilde anlatmış. Helal olsun. Devam. Kulüp oyuncusu dediğin adam topun altına giremiyor. Hak yazmış. Tabii efendim. Bakıyoruz. Yok bunun da yok. Devam edelim. Hocam bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Abonenizi herkese açık getirip yorum atarsanız yakın zamanda bilmiyorum bakalım neler olur bilemeyiz. Uğurcan çünkü bu sezon. Evet hocam Fener montaj. İşte Fener montaja bir gireceğim. Kesin Trabzon'la ilgili şeyler bulacağız. Bakalım var mı? Bir videosu varmış sadece. Sen benim hayal ettiğim Fenerbahçe'yi anlamamışsın. Bu ne? İzleyeceğim. Bakalım. Hayal ettiğim Fenerbahçe mi? Ali Koç şampiyone. Ali Koç şampiyone cümleyi çok yanlış kurduk. Abi benimkine bak please yazmış. Tabii ki kardeşim bakmam mı? Hem de nasıl bakarım? Yeter ki sen iste. <laughs> Bakalım. Kapak fotoğrafı Half-Life'deki Half-Life. Half-Life. İnat.
Neden geçtiğimi sormayın hocam, o şeyle ilgili. Muslera set edit. Güzel hocam. Ne kadar like gelirse o kadar soru çözeceğim. Bunu TikTok'a at. TikTok'a atsan şu video belki izlenebilirdi. İzlenince belki like gelebilirdi. Short. Ya bu YouTube'un short algoritması çok garip bir şey. Vallahi diyorum. Mesela işte diyorum yemin ettirmeye <laughs> çalışacağım mı dersin? İşte puan kasarak abone kas. Yani şöyle düşün. İşte 5 puanım var. 2, 2, 2, 2. İşte takip etme 2, abone olma 2. İşte yorum atma 1 gibi. Anladınız ya. Çok garip sistemler dönüyor. Vallahi bilmiyorum. Millet de bir garip ya. Bir tanesi var 1000 tane aynı videoya atmış. Garip şeyler. Muslera Edit. Devam edin hocam, devam edin ama düzgün. Wow, Nofin. Bir benim kadar çıkmadı. Nofin be. Koyma kardeşim. Nofin. Senin kapak fotoğrafındaki gözün kime ait olduğu hakkında bir fikrim yok ama anime yok, anime değildir ya. Nofin animeci değildi. Ama güzel kapak fotoğrafın. Helal olsun. Kaleci video. Şöyle bakıyorum tüm hepsine. Arada atladı. <laughs> Geçen atlamışım birini. Abi beni niye atladın diye. Özür dilerim kardeşim. Abi evde kaleci antrenmanı ile ilgili video niye gelmiyor? Bunun nedeni çok basit bir şekilde anlatmak gerekirse kaleci videosunun gelmemesinin en temel nedeni evde alan yok. O yüzden gelmiyor diyelim ve devam. Abi bence artık kaleci videosu gelmeli. Bence de gelmeli. Bu videodan sonra gidip halı sahaya <laughs> bakıp geliyorum değil mi? Böyle o kapak fotoğraflarınız bu arada güzel gözüküyor. Yani hiç yorumlamıyorum şu an. Ha, GS bunu da bakalım. Bunların bakmış olabilirim belki önceden, hatırlamıyorum. Arkaya Türk bayrağı şeyini atmış. Banner'ım. Türkiye'de savaş çıksa kaçabileceğimiz ülke yok. Zaten büyük bir ihtimal onunla alakalı. Galatasaray Beşiktaş, intikam Beşiktaş sevindiğiniz zaman sonra da biz yendik. Yine olsun yine yenek. Türkiye dokunanı vururum. Ben bunu hatırlıyorum. Güzel hocam. Şortlu karışık marışık ama dediğim gibi bir şey, yani şöyle söyleyeyim. Eğer short'tan abone kısıp da normal videolara dönerseniz izlenmeleriniz aşırı düşecek. Moralinizi bozmayın çünkü short videoları kısa video olduğu için millet daha çok izliyor ve short yani kaydırırken çıkıyor. Diğeri keşfeti çok nadir, nadir, zor. Super Nadir. <laughs> Hatırlamıyorum. O şeyi görünce. Lan dur, yanlış şeye girdim. Super Idol. Ushiba 2 bakalım. Bak bunların hepsinin aboneliği açık görüyorum. Bak yan tarafta aboneliği açık onları görüyoruz. Bak yorum yaparken görüyoruz. Yani bunları Türkiye'nin en iyi statları Tümsel Arena, Medical Park, Konyaspor'un 100. Yıl Stadyumu. Bakayım senin bunun kapak fotoğrafı güzeldi ya. Bunu yorumlamıştık zaten. Ushiba nice. Yeah boy, bad BTS. <laughs> Muslera Gangsta Paradise. Muslera Gangsta yapılır. Zaten 1000 tane kurtardı. Şuttan fazla şut vardır o yüzden. Kerem vs Messi. Hocam bir şey demek istemiyorum.
Yeah, Flex on the go. Bak mesela bunlar izlenmemiş. Mesela bak idolün kim demişlerdir. Etiketler önemli arkadaşlar. Etiketler önemli. Naruto Kakashi. Güzel. Güzel hocam. Güzel be Ushibacım. Nazmiye bakayım. Senin kanala bakmıştık herhalde biz ya. Bir yine bakıyoruz ama. Yok Nazmi'nin. Oo, Nazmi'nin arka plandaki fotoğrafı ne kadar güzel lan. Super <laughs> aynen diye okuyormuş. Spartaküs de yazıyordur bilmiyorum. Prophetic Reis sucuklu yumurta herhalde. Broadway'de Reis. He. Okey okey hocam okey. Şu an bu arada sırtımda bir şey oldu. Yok bir sıkıntı yok. Bakıyoruz hocam. Tek tek bak. Wesley Sneijder. Hocam 20 yıl önce 2 yıl önce. Aga. Ah Wesley'ciğim ah. Abi bu serinin devamı gelsin yazmış. Bakalım. Hazır gelmişken senin de kapak fotoğrafını yorumlayayım. Kapak fotoğrafında manzara var demiştim. Hatırlıyorum bunu. Ödev yapıyorum. Çok merak ettim. Girip izleyesim geldi. Kaç? 12 abonesi var daha. Kardeşimizin. Bakıyorum. Harun Efe'nin. Ev turu. Hocam full kendini paylaşmış ya. Helal olsun. Futbol gol vuruşu. 7 Kasım 2018'de. O bayağı çocukluğunun çocukluğunda. Bakayım nasıl. Bir yıl önce atmış videoyu. Yayın açmış.
Ne? 15. Dünyanın uydusu yok. Dünyaya ısı ve ışık veren dünya ayın verdiği bilgiler hangisi yanlıştır? Şimdi bu doğru. Dünyaya
Hocam. Çocuk şeyde kalmış bununki de. Çocuklar özel video olduğu için alt alıcı çalışmıyor. Bakayım ev turunda ne yapmış.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere sorularım var.
Evet hocam dinliyoruz.
Sen kamera arkasındaki nerede olsun? Kaçıncı sınıf? Evet. Ondan sonra ilçede mi oturuyorsun, şehirde mi oturuyorsun? Bunları yoruma yazsın lütfen.
İlçeyle şehir merkezde çektin herhalde. 18 hocam.
İstediğiniz videoları da yazın baba.
Hocam bu ev turu derken. <laughs> Ev turu böyle değil ama canınız sağ olsun kardeşim benim. Neyse başka kanala geçelim. Ne alanda mı? Hangisi kazanır? Ne alanda? Maç var ya. He evet evet. Maç hangi alanda diye. <laughs> Gerek var mı? Değil mi? Böyle sana şifre veriyorum.
Oğlum zaten baktık uşi bacım sana. Eyvallah seninkine. Ha, neyse bakayım hadi video gittiğimiz için ayıp olmasın. Futbol TV'kine bakmıştık ya. Ne yazmış lan oraya? Dinimiz İslam, Allah Celle Celaluhu yazmış. 26. Şunları düzgün başlık at. Şş, düzgün başlık at, düzgün. Böyle başlık atma, düzgün başlık at. Başlıkları mesela ben başlık okuyorum ya, mesela başlık çok önemli. O yüzden başlığı düzgün at ki millet başlığı böyle merak edip aa bak gibi hemen izleyip like da atabilir, haberin olsun. Bir şeylerine de küfür mü etmiş bana bu? Kılıvanç Van Vet. Yok etmemiş. Hocam bugün <laughs> Portekiz bugün maç var arkadaşlar. Bak bunu keşke başta söyleseydim, aklıma gelmedi. Bugün maç var, inşallah Türkiye kazanır. Bakalım. Ha Halil. Portekiz Abdullah küfür etmiş. Portekiz Türkiye'nin içinden geçer yazmış. Vallahi bilmiyorum Türkiye'nin içinden geçer mi geçer mi de umarım bugün güzel bir maç çıkarırız. Türkiye milli takımı umarım bugün Türkiye milli takımı güzel. Bak mesela Kral Alex yazmış. Bak başlık mesela önemli. Başlık önemli. PES 2021 duyuru. Dünyanın en saçma pozisyonu. Hangi pozisyon lan bu? Oo, Betotte Medosimato. Bu da şey atmış. Buna bakmıştık zaten. Hatırlıyorum. Devam devam. Hadi bakalım. Arkadaşlar o zaman videoyu şöyle bitirelim. Çok fazla gitmedim. Belki bilmiyorum. Kısa oluyor olabilir ama dediğim gibi fazla uzun tutunca da zaten buraya kadar izleyen çok nadir insan olur. Çünkü fazla uzun video çok can sıkar. O yüzden hepinizi çok seviyorum. Umarım Türkiye bugünkü maçı kazanır. Klasik bitiriş. Şu göz, bunun anlamını ileride öğrenirsiniz arkadaşlar. Materas.